2005 yılından beri Marmara'da 1894 yılında Çınar Çukuru güney kenarındaki fayın kırıldığı ve 1912'de Tekirdağ Çukuru'nun güney kenarında Marmara Adası önündeki fayın kırıldığı ortaya çıkınca Victor Denizaltısı'nın deniz tabanı yaptığı çalışmalarla Marmara'da risk taşıyan yegane fayın Kumburgaz fayı olduğunu sürekli vurgulamıştım. Ve Kumburgaz fayını eksajere ederek Adalar fayıyla Kumburgaz fayını birleştiren bir yanlış yorum söz konusuydu. Bütün tartışmalarım bu noktadaydı. Ve Adalar fayı ve onun batıya doğru devam eden Çekmece'ye kadar gelen fay, bütün Kuzey Marmara kenarındaki ölü fay olarak davranıyordu. Ve bu anlamda bu fay üzerinde bir risk yoktu. Siyahla gösterilmiş faydır. Ama yegane risk taşıyan fay Kumburgaz fayındaki aktif olan fay Marmara'da risk taşıyan faydı. 2019'da 26 Eylül'de bu fay üzerinde önce 4.8 sonra 5.7'lik bir deprem oluşmuştu. Ve bu depremin çözümlerini incelediğimiz zaman bu fayın bir ters fay olarak davrandığını, bir başka ifadeyle Silivri Çukuru'nun doğusunda Kumburgaz Çukuru'yla Silivri kıyısı arasındaki bir burunun, deniz tabanındaki bir yükseltinin Kumburgaz Çukuru üzerine doğru ters fay olarak hareket ettiğini vurgulamıştık. Bunun da hemen batı yanındaki kesim ise Silivri ile Silivri'den güneye doğru giden yanaltımlı bir fay idi. Burada olan deprem de Kumburgaz Çukuru'ndaki fay üzerinde oluşan 3.8'lik deprem bizim 26 Eylül 2019'daki oluşan depremin devamındaki bir stres boşalımıdır. 2019 yılı 26 Eylül'de oluşan depremde kuzey doğu gidişli yanaltımlı yırtılma ile doğu batı gidişli Kumburgaz Çukuru'ndaki ters fayın oluşturduğu bir deprem söz konusudur. Ve bu fay üzerindeki Stres, fayın uzunluğunun 20 kilometreden biraz uzun, derinliği ise 10 kilometreden sığ oluşu nedeniyle 6 ile 6,5 arasında deprem yaratma potansiyeline sahip olduğunu baştan beri vurgulamıştık. Buradaki çarpıtma Kumburgaz fayı ile orta sırtı kesen Adalar fayının devamı olan ve siyahla gösterdiğimiz ölü fayla Kumburgaz Çukuru'ndaki fayı birleştirerek 50 kilometrelik tek bir fay 7'lik deprem oluşabilir tezi söz konusuydu. Ama bu fay üzerindeki yırtılma derinliğinin 10 kilometreden daha sığ olması burada 50 kilometrelik bir fayın bile 6,5'luk depremi geçemeyeceğini. Ama kaldı ki burada kitlenme derinliği çok daha sığ oluşu nedeniyle buradaki deprem Kuzey Anadolu fay sistemleri gibi bir deprem oluşturmayacağını vurgulamıştık. Daha sonraki çalışmalarda göstermiştir ki Kuzey Anadolu fayı Çınar Çukuru'nun güney kenarından geçmekte ve 1894'te kırılmakta. Kırılmış olduğu için stresini boşaltmıştır. Batıdaki devamı ise Marmara Adası önünden geçen bir faydır. Kumburgaz Çukuru'ndaki fay ise Kuzey Anadolu fay sisteminden bağımsız olarak ters fay olarak çalışan bir fay sistemidir. Ve bu fay sisteminin uzunluğu tekrar söylediğim gibi 20 kilometreden biraz uzun, derinliği 10 kilometreden sığ oluşu büyük deprem potansiyeline sahip değildir. Riskli yorumu Kumburgaz fayının doğusunda Büyükçekmece Çukuru'nun oluşturduğu deniz içindeki bölgede fay olmadığı halde Adalar fayının Orta Marmara'yı kesen Yeşilköy ile Çekmece arasındaki kesimini yan altın fay olarak görerek yapılan bir hatadan kaynaklanmaktadır. Kaldı ki Adalar fayı Kuzey Marmara kenar fayı olarak ölü bir fay olduğu gibi onun batıya doğru devamı Yeşilköy ile Çekmece arasındaki kesim ölüdür. Ve Kumburgaz Çukuru'ndaki fay yaklaşık 2005 yılından beri sürekli yegane risk taşıyan fay bu faydır. Bu fayda Kuzey Anadolu fayı değildir tezini ve görüşümüzü bu son depremde kanıtlamaktadır. 26 Eylül 2019 depreminden sonra Rothstein US Geologic Survey'den Kumburgaz fayındaki stres çözümünü yaptıktan sonra 5.7'lik depremin çözümü ile stres boşalımı ve Kumburgaz fayındaki stres yüklenimi ile yapılan hesaplamada Rothstein'da 6,5'luk bir depremin oluşabilmesi ihtimalinin önümüzdeki yıllar içinde %1-2 ihtimal olduğunu vurgulamıştır. Bu anlamda Marmara'da 7.4'lük deprem 30 yıl içinde %67 risk taşıyor tezi bütünlüğüyle çöpe atılmış bir tezdir. Ve burada gördüğümüz gibi de Rothstein'da morla gösterilen kesim 2017'deki depremde stres boşalımı, kırmızı ile olan kesimlere fayda yüklenimdir. Ama fayın Kuzey Anadolu fayı gibi yalıtımlı değil, ters fay olduğunu açıkça görülmektedir. Sonuç olarak Marmara'da stres yüklü yegane fay olan Kumburgaz fayı da 2019'da olan deprem sonrası bu faydaki stres boşalımı, 5.10'lik stres boşalımı ile diğer yan taraftaki Kumburgaz faydaki stres yüklenimini gördüğümüz bu Coulomb modeline göre bu fay üzerinde Büyük Marmara depremi gibi bir deprem söz konusu değildir. Esas olarak da Kuzey Anadolu fayı güney kıyıdan geçmektedir. Ve bu bölgedeki bu fay ters fay olarak lokal bir faydır. Silivri sırtının Kumburgaz üzerine doğru bindirmesiyle oluşmuş bir yapıdır. European Mediterranean Seismology Center'ın Marmara Denizi'nde Kuzey Anadolu fayının geçtiği hattın Çınar Çukuru'nun güney kenarından ve Tekirdağ Çukuru'nun güney kenarından geçtiğini koymaktadır. Kumburgaz Çukuru'ndaki 2019'daki depremin, 5.10'lik depremin Kuzey Anadolu fay sisteminde değil, ters fay olarak Kumburgaz Çukuru üzerine Silivri Burnu'nun yükseltisinin bindirmesiyle oluşmuş bir yapı olduğu EMSC tarafından da ortaya konulmaktadır. Adalar fayı ve onun devamı Kuzey Anadolu fay sistemi değildir. Ve bu anlamda burada oluşan deprem Kumburgaz Çukuru'nda oluşan 3.7'lik deprem başından beri bütün bu verilerle yer kabuğundaki jeolojik verilerin, sismolojik verilerin ve batimetrik verilerin, sismik kesitlerin bize başından beri söylediği bir gerçektir. Marmara'da yegane risk taşıyan günümüzdeki fay hattı Kumburgaz Çukuru'ndadır. Ama bu Kumburgaz Çukuru fayı Adalar Kumburgaz Çukuru fayı Kuzey Anadolu fayı değildir. Adalar fayı ve Tekirdağ kıyı kenarı fayı ise Marmara Denizi açılırken gelişmiş bugün için ölü faylardır. Fay çözümünde de baktığımızda bütünle ters fay olarak çalışmış bir deprem görürüz 2019 26 Eylül'de ve Silivri kıyısındaki yükselti Kumburgaz Çukuru'ndaki çöküntü üzerine ters fay olarak yükselmiştir. 99 depreminden sonra ilk çıkardığım kitabımda Deniz Kuvvetleri Seyir ve Hidrografi'nin yaptığı batimetri haritası, Berkan Ecevitoğlu tarafından yapılan bu haritada ve MTA'nın, SPIC 1'in ve TPAO'nun yabancı gemilere yapılmış tüm sismikleri inceleyerek yaptığım bu kitapta Marmara Denizi'nde risk taşıyan yegane fayın Kumburgaz fayı olduğu, Orta Sırt'ın ve Adalar fayının Kuzey Anadolu fayı olmadığını, orta sırtı kesen bir fayın söz konusu olmadığını, bu durumda da yalnızca burada gördüğünüz gibi Kumburgaz Çukuru'ndaki fayın risk taşıyan fay olduğu 1999 yılından beri tarafından yayınlanmış bütün televizyonlarda ve internetlerde bu harita kullanılmıştır. Ve gerek 5.10'da 7'lik 26 Eylül depremi, gerek ondan bir evvelki 4.10'da 7'lik deprem ve bu 3.10'da 7'lik depremde hep bu fay üzerinde olmuştur. Herkes boydan boya adalardan geçen bir fay, Kuzey Marmara kenarından giden bir fay veya ortadan giden boydan boya fayları söylerken benim çizdiğim bu somut resim gerçekten Marmara Denizi'ndeki yapılarla konuşarak elde ettiğim bir sonuçtur, bilimsel sonuçtur. Mavi çizgiler aktif olmayan faylar, kırmızı çizgiler ise aktif faylardır. Çınar Çukuru güney kenarı fayı ve Kumburgaz fayı bu harita bölümünde almaktadır. Sonuç olarak Marmara'da stres yüklü yegane fay olan Kumburgaz fayı da 2019'da olan deprem sonrası bu faydaki stres boşalımı, 5 öndelik stres boşalımı ile diğer yan taraftaki Kumburgaz faydaki stres yüklenimini gördüğümüz bu Coulomb modeline göre bu fay üzerinde Büyük Marmara depremi gibi bir deprem söz konusu değildir. Esas olarak da Kuzey Anadolu fayı güney kıyıdan geçmektedir ve bu bölgedeki bu fay ters fay olarak lokal bir faydır. Silivri sırtının Kumburgaz üzerine doğru bindirmesiyle oluşmuş bir yapıdır. 2005'ten beri literatür okuyan ve takip eden, depremi takip eden ve çalışmaları bu anlamda kendi akıl süzgecinden ve veri tabanından geçirmek için vurgulayan bir kesim, Kandilli de dahil olmak üzere TÜBİTAK'ta Marmara'da 70 kilometrelik fay, Orta Marmara fayı, Yeşilköy ile Silivri arasında ve 7.2'lik deprem söz konusu olduğu söylenmiştir. 180 kilometrelik fay 8.1'lik, 170 kilometrelik fay 7.6'lık, 110 kilometrelik fay 7.4'lük deprem söylemleri hepsi çöpe atılmıştır. Fakat bu söylemde bilimsel değildir. Çünkü o da bir varsayımdır. Yeşilköy ile Silivri arasındaki fayın 70 kilometre olduğu söylenmektedir. Ama ölçtüğümüz zaman burası 50 kilometredir. Bu fay hattında GPS kayıtlarıyla yapılan çalışmada bu fayda söylendiği gibi Marmara'da yegane risk taşıyan Kuzey Anadolu fayının segmenti tezini Rob Rellinger Marmara'daki tüm GPS kayıtlarını inceleyerek ortaya çıkardığı sonuç Orta Marmara segment denilen segmentte böyle bir deformasyon, stres birikimi söz konusu değildir. Bu haritada gördüğümüz orta kesimdeki Profil boyunca faydan uzaklaşan alan uzaklaştıkça GPS kayıtlarındaki istasyonların hareket miktarı ölçülmekte ve bu boyutuyla bakıldığı zaman yandaki şemada sağ tarafta düşey yer değiştirme, sol tarafta yanal yer değiştirme ölçülmüş. Fakat bunlar bir deformasyonu, bu en büyük risk taşıyan kesim Orta Marmara'dır denilen kesimde böyle bir deformasyonu göstermemiştir. Göstermemektedir. Çünkü Yeşilköy ile Büyükçekmece arasında tek bir fay yoktur. Ve burada baştan beri söylediğim gibi birbirinden farklı faylardır. Yalnızca Kumburgaz fayında stres olan bir aktif fay varken Kumburgaz fayıyla aralarında 10 kilometrelik boşluktan sonra gelen Orta Marmara sırtı fayı denilen fay hattı Büyükçekmece ile Yeşilköy arasındaki kesim aslında Adana fayının doğu batı gidişli hattıdır ve bu anlamda Orta Marmara fayı da verilere dayanan, bir jeolojinin verilerine dayanan bir söylem değil, kabullerdir. Bu noktada da Silivri Kumburgaz Çukuru'nda olan 3.7'lik depremden sonra bir korku fırtınası estirecek bir olgu da söz konusu değildir. GPS kayıtları da bunu çürütmüştür. Orta Marmara fayı olarak kabul edilen ve Marmara'da yegâne risk taşıdığı ileri sürülen fay hattı Yeşilköy ile Silivri arasındaki fay hattının GPS kayıtlarıyla bir stres biriktirmediği, bir başka ifadeyle bu fayda bir deformasyon birikmediği açıkça görülürken diğer bir karakterde fayları incelemede fay hattının derinliği boyunca sismojenik, yani deprem yapan kabuk kalınlığının derinliği ölçümüdür. Bu da deniz tabanı mikro sismik sismometreler yerleştirerek oluşan depremlerin derinliğinin ölçülmesidir. Bu haliyle bakıldığı zaman bu çalışmada Silivri Çukuru'ndaki fayın derinliği ve Ereğli sırtındaki derinliği 20 kilometreye kadar sismojenik bir derinlik varken oysa Kumburgaz Çukuru'nda bu derinlik 10 kilometreden daha sığdır. Bu boyutuyla bakıldığında söylendiği gibi Orta Marmara fayı Yeşilköy ile Silivri arasında giden bir fay hipotetiktir. Ne GPS kayıtlarında bunun verisi söz konusudur, ne de sismojenik kabuk kalınlığındaki kitlenme derinliği açısından söz konusu değildir. Ama açıklıkla görülen bizim 2000 yılında yaptığımız değerlendirmede ve yaptığımız çalışmada kitabımıza koyduğumuz Kumburgaz Çukuru'ndaki stres söz konusudur. Ve bu da Kumburgaz Çukuru'nda olan 3.7'lik bir deprem, 7'lik depremi, 7.2'lik depremi tetikler tezi tamamen bilim dışıdır. Ama maalesef birçok arkadaş da bu yaygarayı yapacaklardır. Bu köpürtmeyi yapacaklardır. Fakat bilimsel bir temeli yoktur. Yukarıdaki sismojenik kabuk kalınlığı göstermektedir ki Kuzey Anadolu fayı gibi kabuğu kat eden derin bir fay Marmara kuzey kenarından geçmemektedir. Tekirdağ Çukuru'nun güneyinden geçen fayın 20 kilometre derinlikte olarak Kuzey Anadolu fayı hattıdır. Keza Kumburgaz Çukuru'ndaki fay ise 10 kilometreden sığ olarak Kuzey Anadolu fay sisteminin değil, ayrı bir ters fay sistemi olarak sığ bir faydır. Bu anlamda sismojenik kabuk kalınlığı da GPS kayıtları da Orta Marmara'da 7.2'lik bir deprem riski söz konusu değildir. Onu çürütmüştür. 7'lik deprem söz konusu değildir. Bu boyutuyla ileri sürülecek Kumburgaz Çukuru'ndaki 3.7'lik depremden ortaya atılacak tezlerin hiçbir bilimsel temeli yoktur. Kumburgaz fayı 20 kilometreden biraz daha uzun bir faydır. Ama orta sırtta 50 kilometrelik veya 70 kilometrelik bir fay yoktur. Bu da Kumburgaz Çukuru'ndaki fayda en fazla 6 ile 6,5 arasında deprem söz konusudur. Ama ileri sürdüğü gibi 7 veya 7.2'lik depremin oluşabileceği fay söz konusu değildir.